Bolu'nun siyaset, bürokrasi ve iş dünyası temsilcileri D-100 Karayolu Caddesi üzerinde hizmet verecek olan servis açılışında buluştu.
Ya Allah, Bismillah.
Kuruçay Mahallesi D-100 Karayolu Caddesi üzerinde hizmete başlayan otobakım servisi için açılış töreni düzenlendi. Törene siyaset, bürokrasi ve iş dünyasının önde gelen isimleri katıldı. Hafta sonunda yapılan açılışa yoğun katılım oldu. Açılışta konuşan firma ortaklarından Abdullah Uzun, serviste her marka araç için bakım ve onarım hizmeti başladığını söyleyerek artık sürücülerin yolda kalmayacağını belirtti.
Fatih Görür, diğer bir ortağımız da Serdar Özşahin'le beraber Bolu bayiliğini aldı. Ben Fatih Bey'i de Serdar Bey'i de buraya davet etmek istiyorum. Ortaklığın bir örneğini gösterdik. Hep şu söylenir.
Açılış konuşmalarının ardından davetlilerin de katılımıyla dualar eşliğinde kurdele kesimi yapıldı. Kurdele kesiminin ardından iş yerinin gezilmesi ve ikramla açılış töreni sona erdi.